Yalnızsın demek.
Ya of! Ya nereden çıktın sen gene?
Herkes tiyatro salonunda, bir sen yoksun.
E doğal olarak. Çünkü tiyatroda görevli değilim ve tiyatro salonunda işim yok.
Ha, benimle çıkar mısın? Çok mu damdan düşer gibi oldu?
Sen ne dediğinin farkında mısın ya? Üf, kafayı mı yedin?
Niye? Seni beğeniyorum. Benimle çık diyorum.
Yuh! Soru sorma şekline bak. Ben de 10 tane daha Berna olsa birinin seninle iş olmaz canım. Hadi çao. Ya hala duruyorsun bir de mal mal suratıma bakıyorsun. İyi sen gitmezsen ben giderim. Bu da kendine gelmene yardımcı olur. Deli mi ne ya, benle çıkacakmış. Sen kimsin ben kimim? İnsan haddini bilir. <laughs> Belki deneyebiliriz.
Olmaz böyle şey, olmaz Duman. Ya ben bu Ferit'le evlenirsem, düşünsene ya, böyle ev kadını gibi bir şey olacağım yani. Bütün gün temizlik yap, yemek pişir, bulaşıkları yıka. Sonra da kocanın davetlerine bir çanta gibi koluna takılarak git. Ondan sonra da herkese böyle hanım hanımcık gülümse. Ama senin arkadaşların, sosyal bir hayatın, hatta işin bile olmasın. Niye? Çünkü Ferit Bey seni kıskanıyor.
E derdine yan. Adamı kıskançlığınla fitil ediyorsun. Sonra da o kıskanç diye ileniyorsun.
Ya ben ona çalışma mı diyorum? O benim niye pasta yapmama karışıyor? Niye? Çünkü adamlar geliyor. Müşterilerim hep erkeklerden oluşuyor da o yüzden. Ya zaten bu kıskançlık mevzu da oradan çıktı.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Oo, Selda halam ne yemekler hazırlamış.
Oo.
Sıkıntıdan. Yani bütün gün evde oturunca böyle bari bir şey yarayayım dedim. Böyle bir sürü yemek yaptım işte.
Ay Selda'cığım sen de biraz dışarı çıksaydın, hava alsaydın, gezseydin.
Ya Ferit izin vermiyor.
Ha?
Yani daha doğrusu veriyor da aslında vermiyor. Ya öyle bir şey yaptı ki hiç dışarı çıkmak, insan içine karışmak insan içinden gelmiyor.
Ne oldu söylesene, merak ettik.
Bakın şimdi. Dikkatli seyredin. Ah merhaba Ahmet Bey, hoş geldiniz. Selda. Bakın, bakın şimdi daha başka türlüsünü yapıyorum. Dikkatli seyredin. Merhaba Feyzullah Bey, nasılsınız? Biraz önce de çarşıda karşılaştık değil mi? Ay!
Hala?
Ay bir dakika, ne oluyor ya?
Hala seni görünmez birileri falan mı zapt ediyor?
Ya, bakın, bakın. Bu bir şey değil. Bakın şimdi. Oo Dilaver Bey, hoş geldiniz. Nasıl?
Hala! Hala!
Ay, ay Selda.
Ah, ah.
Ya neyim oldu hiç fark etmez. Herhangi bir adamın adını andığımda nazik bir erkekle şöyle nazik bir şekilde art niyetsiz oturup konuşmayı düşündüğümde aklımdan güzelleşmek, sosyalleşmek, dışarı çıkmak, eğlenmek, gezmek geçtiğinde Ferit'in bana yaptığı koruma sihiri sayesinde ya çarpılıyorum, ya tokatlanıyorum, ya itiliyorum, kakılıyorum ya da çimcikleniyorum.
Ay bu Deli Ferit tam Deli Ferit'miş ha.
Ay bir şey değil, sonunda beni de delirtecek.
Ay.
Yani şimdi kıskançlığı tavan yaptı. İş seyahatine gitti ya. Dönene kadar bu sihirli korumanın altındayım. Şimdi sıkıysa dışarı çık bakalım. Bir kafeye bara git. Birine merhaba nasılsınız de. Bir arkadaşına otur konuş. Tuvalet bekçisine selam ver. Ay! Ay, ay düşüncesi bile yasak.
Ne diyorsunuz? Ben pes diyorum, başka bir şey demiyorum.
Ay ben pes ötesi diyorum, pes ötesi. Ferit.
Hadi ben bitirdim, size afiyet olsun.
Ayşegül nereye gidiyorsun? Otur bakalım birazcık. Hiç doğru dürüst şöyle oturup sohbet edemiyoruz son zamanlarda. Ne yapıyorsun? Provalar nasıl gidiyor? Selim'le aran nasıl?
Ya tamam provalar falan iyi. Yarın işte misafir okuldan seyirciler gelecek, onları oynayacağız.
Ay ne güzel.
Sen de gelsene seyretmeye.
Ay sahi mi? Gerçekten gelebilir miyim? Ay çok sevinirim. Aa, hiçbir şey olmadı.
Aa, evet.
Ay tabii ya. Çoluk çocuğun arasına karışacağım ya. Ferit Bey'in sihri çarpmadı. Ayşegül nereye gidiyorsun? Otur. Aa. Selim'le aran nasıl?
Ya aslında bugüne kadar iyiydi ama pazartesiye kadar ne olur bilmiyorum.
Aa, bu da ne demek şimdi?
Tarih dersi ödev için sınıfı gruplara ayırdım. Kura çektik.
Ve bil bakalım bizim grupta kimler var? Ben, Selim, Tuğçe ve Toygar.
Ay.
Ve pazartesi gününden önce bu grupların okul dışında bir yerde toplanıp çalışmaları gerekiyor.
Ve o yerde neresi oluyor?
Neresi?
Tabii ki bizim ev.
Aa.
İnşallah elimden bir kaza çıkmazsa tabii.
Ayşegül sakın. Bak kızgınlıkla sihir yaparsan çok büyük cezası olabilir.
Hı, işte geldiler.
Yani şimdi Selim'le Tuğçe mi geldi?
Bir de Toygar var.
Ben bu Tuğçe'den hiç haz etmiyorum. O görüşte.
Aa, hoş geldiniz. Tuğçe nerede?
Beni mi sormuştun canım? Evinize bakıyordum da. Ay çok da küçükmüş. Kaç yüz bin avro eder acaba?
Bence sizin olduğunuz her yer paha biçilemez Ayşegül Hanım.
Ne haber?
Dur bak gör.
Öyle deme Selda.
<laughs>
Afiyet olsun Melda hocam. Merhaba.
Merhaba.
Çekil çekil. Efendim hürmetler.
<laughs>
Verin elinizi öpeyim.
Toygar'cığım elimi öpmene gerek yok. Biz yani en azından ben o kadar yaşlı değilim.
Ya hayır aslında böyle belki yakın zamanda küçük şirin bir aile oluruz. Hani saygıda kusur etmemek lazım diye dedim ben. Elinize sağlık bu arada, yemekler çok güzel. Kaynanamız da seviyormuş. Oturalım o zaman, ne yapalım?
Yer açacak mısınız çocuklar?
Tabii.
Aa, en sevdiğim kurabiyelerden.
Bilir misin? Ankara işi. Aa, senin de orayla bağın vardı değil mi?
Ben çocukken büyükannem bunlardan yapardı. Sokakta futbol oynarken hep elimde bir tane bundan olurdu. Bir onu hatırlıyorum.
Çocuklar, siz rahat edin diye ben içeri gidiyorum. Oldu mu?
Ama Fatma teyze hava soğuk. Yani bir tek soba da burada var galiba. Ya siz hiç içeri geçmeyin. Biz rahatsız olmayız gerçekten. Yani içeride üşürsünüz.
Battaniyem var benim çocuğum. Yatağın altına girdim mi oh ne güzel sıcacık. Hadi bir şeye ihtiyacınız olursa seslenirsiniz içeri.
Tamam.
Gonca, annen çok iyi bir insan.
Her zaman çok iyi, çok fedakardır.
Şu fotoğraftaki baban mı?
Hı hı. Ölmeden önceki son fotoğrafı. Sanki biliyormuş gibi ailecek hiç fotoğrafımız yok demişti. Amcam da bu fotoğrafı çekti.
Orası neresi?
Ankara'daki evimiz. Daha önce hayatımız bu kadar zor değildi. Neyse ya, devam edelim.
Ya bu Fransız ihtilali te Fransa'da olmuş. Osmanlı Devleti'ne ne etkisi olacak ki, değil mi?
Oğlum var ki bir etkisi, hoca bu ödevi verdi.
Bana sorarsanız kütüphaneden başka hiçbir yerden bu konu hakkında bilgi bulamayacağız.
Ay üf, ben hayatta gitmem kütüphaneye. Ya bir kitap arıyorum, saatlerce bulamıyorum.
Aramasını bilmiyorsundur.
Ne kitabı arıyorsun Berna? Beraber ararız.
Ay, gitmiyorum kütüphaneye artık, tamam mı? Kitapçıdan alacağım. Kütüphanede çok fazla zaman kaybedemem. Uf, biraz ara verelim, çok sıkıldım.
Berna, ya çalışmaya daha yeni başladık. Kitapları yeni açtık.
Ya of, tamam da sürekli dersten konuştuk yani, sıkıldım. Biraz ara verelim, sonra çalışırız.
Biliyor musunuz arkadaşlar, biz Berna'yla çıkıyoruz.
Ne?
Fenerbahçe kombine biletine iddiaya girdik. Bu da kazanmak için Berna'yı kafaladı.
Ne oldu güzel? Canım benim.
Çıkıyorlarmış gibi yapacaklar. Yoksa Berna kim? Fethi kim?
Ay! Okul içinde çıkıyor sadece, okul dışında değil. Cem'in dikkatini çekmek için. Sonra tekmeyi basacağım zaten.
Aslan Melda 1500 binlerle
Hmm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.